Yaklaştı. Belediye başkanları, milletvekilleri, biraz da Allah'tan korkun. Yerel seçimler yaklaştı. Halk evine ekmek alamıyor. Halk çöpten laylon karton topluyor. Evlerinin kiralarını veremiyorlar. Bak bu kaldırımların hiçbir şeysi yoktu. Bu kaldırımlar sapasağlamdı. Şu an sokak sokak, mahalle mahalle asfalt sökmeye başladınız. Yerel seçimler yaklaştı diye. Yerel seçimler yaklaştı diye. Kim bilir bu ihaleyi kimlere verdiniz? Halk evine ekmek götüremiyor. Halk, halk. Kirasını ödeyemiyor. Evine marketten alışveriş yapamıyor. Sen ne yapıyorsun? İhaleyi ona ver buna ver. Yerel seçim yaklaştı ya. Seçimler yaklaştı ya. Kazı kazı göz boyamaya devam et. Milletin gözünü ancak boyarsınız. Hiç mi vicdan, hiç mi merhamet yok ya? Şunlara verdiğiniz parayı milletin kirasını ödeyin bari. Evine ekmek alsınlar. Çöplerden yetmiş yaşında, seksen yaşındaki insanlar karton poşet topluyor. Bu sizin ayıbınız belediye başkanları.
Selamünaleyküm. Bereket olsun amca.
Gözlerini öper. Sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Gözlerini öperim. Sağ ol, yakışır abi vallahi.
Belediye başkanları, milletvekilleri, biraz da Allah'tan korkun. Yerel seçimler yaklaştı. Halk evine ekmek alamıyor. Halk çöpten laylon karton topluyor. Evlerinin kiralarını veremiyorlar. Bak bu kadınlar